Arkadaşlar, bugün etli pişi yapacağız. Çocuklar okuldan geldi. Şimdi ben onlara etli pişi yapacağım. Önce hamurumuzu mayalamamız lazım. 2 çay kaşığı tuz, 3 çay kaşığı şeker, 1 paket kuru maya, yaş maya da olur. Ilık sütle hamurumu güzelce bir hamur yapacağım. Kıymamı soğanla beraber kavurdum. Soğusun diye bekliyor. Çünkü sıcak içine koyulmaz. Koyduğu zaman hamurda uzamalar olur. O yüzden de tavaya atmakta zorluk çekeriz. Önceden ben kıymamı kavurdum. Güzelce bunu bir hamur yapayım. Hamurumuz mayalansın. Ondan sonra açmaya geçeceğiz. Hamurumu yoğurdum. Şimdi hamur mayalamaya geçecek. Gördüğünüz gibi bu yumuşaklıkta bir hamur elde ettim. Hemen şimdi 10-15 dakikada hamurum gelir. Sütüm çünkü sıcaktı. Hemen şöyle üzerine bir örtü örtelim. Dinlensin. Yarım saat içinde gelir. Evet, 15 dakikamız doldu. Hamurum mayalandı. Hemen hamurumu şöyle bir hamur gazını çıkartalım. Bir kısmını tahtaya alacağım. Küçük küçük parçalara bölelim. Çok büyük büyük yapmayacağım. Yağda kızartalım güzelce. Evet arkadaşlar. Kanalımı seyrediyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hemen şöyle yumurta kadar pazılar yapıyorum. Bazıları pazı der, bazıları yumak der. Evet, hamurlarımı açmaya başladım bir merdane yardımıyla. Çok çok ince açmamıza gerek yok. Şu şekilde açtım. Kıymamı soğanla dediğim gibi kavurdum ama soğutmaya beklettim. Sadece kıyma, soğan, baharat. Şöyle koyacağım. İçine şöyle kenarlarından da yapıştıracağım. Hepsini böyle açalım, dinlendirelim. Birkaç tane açayım, öyle kızartmaya başlayalım.
Sıcak sıcak çayımı da demliyorum şu anda. Çocuklar da dediğim gibi okuldan geldi. Hemen onlara sıcak sıcak ikram edeceğim. Torunlarıma. Hamurlarımın hepsini de açtım. Kapattım. Yağımın altını da açtım. Şöyle kenarlarından açılmamasına dikkat edin. Kızgın yağda etli pişilerimizi kızartalım. Oh, mis gibi oldular. Evet, şöyle kızaranlarını aldım. Tekrar şöyle boşlukları dolduralım. Bu da oldu. Bunu da koyalım. Bu da oldu. Gördüğünüz gibi etli pişilerimizi pişirdik. Çayımı da demledim. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hemen bir bardak da çay alacağım kendime. Herkese afiyet olsun.